Arkadaşlar hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün PK XD'de bildiğiniz gibi oyuna yeni bir güncelleme geldi ve tabii ki de bununla beraber farklı özellikler de geldi. O zaman arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz başlayalım. Şu anda arkadaşlar PK XD mağazasındayım ve gördüğünüz gibi burada yeni bir şeyler gelmiş. Bir içerik üreticisini destekle. Öncelikle arkadaşlar buranın ne olduğu ile ilgili gerçekten sizlerden çok fazla yorum geldi. Biliyorum burayı hala merak ediyorsunuz. O zaman gelin buranın detaylarına bir bakalım. Sizlere az önce gösterdiğim kısımla ilgili PK XD'den bir mail geldi. Okuyacak olursak arkadaşlar beta testi diye bir şey karşılıyor bizleri. PK XD'deki içerik oluşturucu destek kodu ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda beta'da, yani test sürecinde. 12 Eylül 2024 Perşembe günü, yani dün yapılması planlanan bir sonraki güncelleme ile birlikte PK XD'de içerik oluşturucu destek kodu için bir test başlatacağız. Şuranın tekrardan altını çizmek istiyorum arkadaşlar çünkü önemli. Şu anda arkadaşlar bunların hepsi bir test sürecinde. Oyun içi mağazanın içinde oyuncuların içerik oluşturucu destek kodunu girebilecekleri bir alan olacak. Burada bahsedilen alan muhtemelen arkadaşlar az önce sizlere gösterdiğim alan olmalı. Kodla bir satın alma işlemi yaptıklarında doğrudan seçtikleri yaratıcıyı destekleyecekler. Burada da arkadaşlar doğru anladıysam sizler arkadaşlar içerik üreticiyi destekleyeceğiniz kodu girdiğiniz zaman eğer oyun içerisinde bir satın alma yaparsanız arkadaşlar sanırsam o içerik üretici de desteklenecek. Fakat buradaki destekten kastı tam olarak ne onu bilmiyorum. Oyuncular aynı zamanda yalnızca bir yaratıcıyı destekleyebilir. Ancak farklı bir yaratıcıyı desteklemek isterlerse de kodu istedikleri zaman değiştirebilirler. Özelliğin nasıl çalıştığını görmek için Brezilya'dan yalnızca 5 içerik oluşturucuyla başlayacağız. Bu içerik oluşturucuların adı da arkadaşlar şu anda burada yazıyor. Kalın siyahlı yazılanlar gördüğünüz gibi. Seçtikleri 5 tane yaratıcıyı da şurada vermişler. Bu ilk test aşamasında seçilen yaratıcılar şu kanallardandır. Bir oyuncu teste dahil olmayan bir yaratıcının geçersiz kodunu kullanmaya çalışırsa bir hata mesajı görünecektir. Yani arkadaşlar sizler oyunda destek kodu bulunmayan bir içerik üreticinin kodunu eğer orada kullanırsanız arkadaşlar bir hata mesajı alacaksınız. Burada da bizlere demiş ki testin süresi ilk birkaç ayın sonuçlarına göre belirlenecektir. Her şeyin sorunsuz çalıştığından emin olmak için herhangi bir ayarlama yapmamız gerekirse geçici olarak devre dışı bırakıp modeli yeniden yapılandırabiliriz. Bu konu şu anda test aşamasında olduğu için sadece 5 tane destekleyebileceğiniz creator var. PK XD'nin isteğine göre zamanla destekleyebileceğiniz içerik üretici sayısı da artabilir. Bizler de arkadaşlar bunun içerisinde olur muyuz bilmiyorum ama umarım oluruz. Bunun nasıl çalıştığını sizlere göstermek için de gelin bir deneyelim. Burayı açtığımız zaman arkadaşlar buraya doğru basıyoruz ve daha sonrasında kodu gireceğimiz yer açılıyor. Buraya arkadaşlar şu anda PK XD'nin bizlere söylemiş olduğu 5 içerik üreticiden birinin kodunu yazacağım. Destekleyecek olduğunuz içerik üreticinin kodunu yazdıktan sonra arkadaşlar onaylaya basıyoruz ve gördüğünüz gibi şu içerik üreticisini destekliyorsun ve ismi yazıyor. Umarım arkadaşlar ileride burada kendi ismimizi de görürüz. Bu arada arkadaşlar bu videomuzun şifresi de içerik üreticisi olsun. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşçakalın.